Verirsem köle olacağım.
Şu an köle durumundaki bir insanı den bahseder misin bana?
Paramı efendilik konumunda arttırayım diyorsun.
Şu an şu şöyle yaşayan bir insan köledir.
Milletin üstüne çıkayım diyorsun biraz daha.
Bana bahset.
Mesela sabah saat altıda kalkan, kahvaltısını yapıp hazırlanan, saat sekizde işe gitmek için bir iki saat, bir saat yol giden, fabrikada çalışan, on saat, on iki saat çalışan, geri akşam saat dokuzda eve geldiğinde çocuklarıyla iki üç saat vakit geçiren anne babalar giden.
Tamam. Hı. Tamam. Tamam. Hı. Hı. Şimdi güzel. Peki antik çağdaki köle dedin.
Hı.
Antik çağdaki kölenin hayatını anlat bize.
O da sadece gece uyur.
Hı.
Gündüz efendisinin işleriyle uğraşır.
Evet.
İşte uyumaya yakın iki üç saat vakit kalırsa kendine vakit ayırabilir. Pazar tatili yok, cumartesi tatili yok.
Kendi vakit ayırma hakkı mı var?
Şimdi aynı durumdalar mıymış?
Az evvel ne dedim? Şartları ve şekilleri iyileştirilmiş dedim.
E kölelik olmuyor işte zaten. Köle adını taşımak mı kötü yoksa köleliği kötü yapan o şartlar mı?
Hayır, devam ediyor diyor.
E şartlar devam
Sadece şekil değiştirdi.
A ben de onu diyorum.
ediyor diyoruz.
Bak.
Şöyle, bak şöyle bir şey
Tamam, bir saniye.
Formu değişti aslında demek.
diyorsun. Formu değişince başka bir şey olur.
Ya şöyle.
Ya aslına bakarsak Mısır'da bu kadar da tarif ettiğimiz gibi değil. Yani günümüz fiyatlarına endekslediğimizde Mısırlı kölelerin, piramitlerin yapımında uğraşan Mısırlı kölelerin aldığı ücretleri e, yirmi de diyebiliriz. E, bugünün parasıyla hem asgari ücretin üzerine çıkıyor mesela bu para, hem de daha fazla sağlık olan, yani sağlık e, konusunda daha fazla olanakları var.
Aslında ama o endekslemeler pek sağlıklı değil.
Yani biz bugün daha kötü bir
Yani Yani bence de çok
Açıkçası.
Ben kö-
durumdayız demek istiyorsun o
evet,
Mısır'da
zaman.
Evet.
kölelerin maaş olarak bir aldığını biliyorum.
bira ve
Ben de
Yok,
ekmek.
aynı şey.
hayır, şu sebeple sağlıklı değil. Sonuçta hani oradaki imkanlarla çok bizim imkanlarımız çok farklı ya.
Hı hı.
Onların alabileceği şeylerle bizim alabileceğimiz şeyler çok farklı.
Tabii ki. Tabii ki.
Ya endeks o yüzden sağlıklı değil. Bir de tam vermiyor bu arada
Yani
Hı hı.
sonucu.
Ya önemli olan şu.
O sebeple diyorum.
Arada bunu yani günümüz fiyatlarına endekslersek eğer alınan ekmek ve birayı yani köle konusundaki.
Hı hı. Ekmek ve bira açısından diyorsun.
Evet ve ben sallıyorum Mısır'la bir köle olsam e, o ekmek ve bira masrafını aynı yani şu günümüzde aynı miktarda ekmek ve bira alamıyorum mesela.
Tamam.
Şimdi bu kölelik şu an günümüzde devam ediyor demek değil ama bakıyoruz mesela Firavun'un e, kendi hekimlerini erişime açtığı da biliniyor aynı zamanda kölelere.
Hı hı hı.
Bir yandan şu an günümüzdeki e, öz, yani özel olmayan sağlık sigortası durumuna baktığımızda durum daha vahim. Yani aslında çok da aşırı farklı bir durumda değiliz.
Osmanlı diline gelmiyor muydu o zaman? Yani şekil değiştirdi diyor sadece.
şu an herhangi bir işveren çalışanına ben çok sıkıldım, senin şu bacağını kırayım diyebilme hakkına sahip mi?
Bak ben ne dedim? Şartları değiştirilmiş.
İşte başka bir şey oldu. O niye hala kölelik diyorsun?
Adam zaten belli büküldü, ayakta duracak hali kalmadı.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Sen aç kalmak istemiyorsan işten zaten istifa edemiyorsun.
Çalışma saati standartları belli üstünde
Efendim?
Şimdi aradaki fark şu.
çalıştırılıyor.
Ee, bu yani Sovyet Rusya'nın öncesine kadar Rusya'da da devam ediyordu. Diyor ki sen benim malımsın, sen benim dediğim işte çalışacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu, şu anda böyle bir şey var mı? Yok.
Hı hı.
Ama e, adam bakıyor durumuna. Gerek hani ailesinden olan ekonomik şartlardan ötürü vesaire. Eğitim durumu belirli bir seviyede, bilgi birikim durumu belirli bir seviyede, yapabileceği işler belirli. Ve bu işleri yapmak zorunda. Ya bu işi yapmazsa adamın sigortası yok. Adamın eee ve hani evine yemek alacak parası yok. Günün sonunda bir so- toplum sözleşmesi gibi olsa da dayatılmış bir toplum sözleşmesi var bu. Hani sen, ben sen, sen benim malımsın demek yerine sen benim malım değilsin ama seve seve malım olacaksına geliyor aslında.
Fakat bir insanın zor şartlar içinde olması eşittir köle olmak mı?
Hayır.
Hayır hayır.
Bu durumdan kendi rızasıyla çıkamıyor olması.
Hayır şöyle ama alternatifleri var ki mesela Türkiye'de bile bilmediğimiz o kadar çok komün yaşayan insan var ki.
Tabii.
Ya çıkıyorlar ve komün bir şekilde yaşamaya başlıyorlar. Kendi beraber hareket ediyorlar, beraber yaşıyorlar vesaire. Yani bunlara da katılabilir.
Yani permaköyler var.
Böyle köyler var vesaire, komün köyler vesaire var.
Permaköyler var. Yani dışarıdan herhangi bir girişe kapalı. İçeride kendi ekosistemlerini kurmuşlar.
Aynen.
Bu söylediğiniz çok bireysel, daha küçük yapılar bence.
Kendi iaşelerini yetiştiriyorlar.
Ya yine bir alternatif.
Tabii küçük ama
Sen bir devletten, sistemden, kitlelerden bahsediyorsun. Hadi onlara sağla bu imkanları, bakalım ne oluyor.
Ya onu yapamaz zaten.
Tüm düzeni alt üst edersin.
Onu bu imkansız zaten.
onu yapamazsın.
Keşke
Zaten
Hani
olsa.
çoğunlukla bir köle hayatı yaşamıyor.
nasıl?
Köle hayatı yaşadığını
Nasıl?
Köle hayatta kalıyor.
düşünüyor musun? Köle hayatı yaşıyor musun?
Özgür köle ya, sen aklındaki köle şu ayağına boynuna takılan
Ne açıdan?
Evet, köle odur.
prangalar değil.
Köle odur. Köle odur.
Değil.
Hayır bu arada
Köleyi nasıl
Yok.
alakası yok.
tanımlıyorsunuz?
Hayır ya.
Değer
Yani modern köle, modern köle.
Köleyi tanımlayın. Köleyi tanımlayın.
Modern köle ya.
Tamam ben...
Bugünkü sistemde modern
Evet.
Tamam, kölenin
köle öyle değil mi?
Ya benim de işte çözüm
tanımını verir misiniz?
Biraz
önerim şu. Benim de çözüm önerim şu. Sen modern köle olacağın yere birazcık birikim yapsan üç dört yıl, paranı işte altında, gümüşte, dolarda tutsan, o alacağın birikimi faize koysan, o faizden geldiğin getirdiğin,
Sonra cehennemde taksalar boynuna Ahmet'in dediği gibi.
Köle yatırım yapabilir mi?
sonra seni öyle bir kaldırırlar ki o kabirden.
kendinizi Allah'ın yerine koymayın.
Öyle bir kalkar.
Kendinizi Allah'ın yerine koymayın.
Zıplaya zıplaya.
Ya ben birikim yapsın diyorum.
Köle yatırım da yapamaz. Kölenin çünkü mal edinme hakkı yok. Yapamaz ki, köle bunu yapamaz.
Yaptığı birikimle bak modern köleden bahsediyorum.
Köle bunu... Bir dakika. Köleyi antik ve modern diye ikiye ayırıyorsan şunu sorarım. Ortak olan ne? Mo- köle ne demektir ki ikisinde köle sıfatını?
Yaşam şekilleri
İşte hangisi o?
Güzel bir soru.
Ya kendilerine vakit ayıramaması ortak.
Sen kendine hiç vakit ayıramıyor musun?
Ya ben şu an çalışmadığım için yani
Hiç ayıramıyor musun kendine vakit?
O zaman özgürsün.
O çalışmıyor
O
Allah şükür
diyor.
zaman özgür oluyor.
özgürüm.
O zaman faize ne kadar paran var?
Çalışmadığı için.
Ya
Şu an hiç param yok.
O zaman o zaman sen birikim olmayan bir özgürsün.
bir dakika.
O zaman faizde parası olan köle senden daha mı özgür?
Hayır ya, adam parası zaten. Ha.
Yok ben şimdi toplumun Bir şikayetine.
Hayır, başka bir nokta.
Çalışmama gerek yok diyor. Parası faize
Ya
Dili çok yanlış.
diye gayet
öğrenciyim zaten, bursum yetiyor.
Dili çok yanlış kullanıyoruz ve bu
Oo.
Eee.
Tamam, mevzu bitti.
Bursum yatırıyor.
önemli bir nokta bu. Köleyi ikiye ayırdın. Modern ve antik köle dedin.
Tamam.
İkiye ayırdın.
Dedim.
İkisini de köle yapmak için köleliğin ilişkin bir tanıma ihtiyacın var. Bu ikisinin o tanımın içerilmesi lazım. Köle tanımı nedir?
Köle tanımın çaresiz insandır.
Bence emeğinin hakkını alamayandır.
Çaresiz, o da doğru mesela.
Nedir?
Bence emeğinin hakkını alamayandır.
Evet.
Emeğinin hakkı tanımlanıyor.
Mesela Akkuyu Nükleer Santral'de, santraldeki çalışan işçiler köle mi değil mi? Mesela maaşlarını alamadılar bugün. Eylem yaptılar, jandarmadan şok yediler.
Tamam.
Bunlar köle mi değil mi şimdi? Efendi mi patron mu köle mi?
Bir insanın hayatının çok zor olması da onun... Ya şöyle düşün, sen taş devrinde yaşıyorsun, o gün avlanamadın, açlıktan öldün. Köle misin? Değilsin. Köle olmak bambaşka bir şey. Köle olmak bir insanın malı olmaktır. Benzer şeylere eş anlamlı diye kullanamazsın.
Hayır, örnek verelim ya mesela.
Ben eş anlamlı demedim, yakın anlamlı
Maaş,
Hayır,
dedim.
Hayır demedin. İkisi de köledir dedin.
örnek verelim. Bak şu an aranızda, aranızda tek Hüseyin çalışıyor mesela, işte çalışıyor
bakın maaş, maaş almamak kölelik değil.
Hı hı.
duyduğum kadarıyla. Hüseyin bir işte çalışıyor.
Evet.
Hüseyin bir köle mi? Şu an bir çalışıyor özel sektörde. Hüseyin bir köle mi oluyor o zaman?
Ya bence bir nevi köle.
Evet, köle.
Ya.
Kö- köle çünkü çünkü bir em, şeyin yani bir kişinin emri altında oluyorsun.
Ya devlet memuru bile, standart devlet memuru bile köledir.
Bir kişiye bağımlı kalıyorsun.
Evet. Bir de bir şey soracağım.
Emre olmak köle olmak mı yani?
Emri altında e, tabii ki de, çünkü senin ekmek teknen bir kişinin de elinde.
Dur sen
Bir
Ama tek
düşün.
kişinin emrinde.
adam. Biz hep tek adamı savunuyoruz değil mi? Mecburen tek adam.
Düşün tamam. Birinin emrinde olmak eşittir köle olmak mı?
Evet.
Ben, bence öyle, evet, bir kişinin.
Dur. Orta çağda bir derebeyisin. Derebeyi köle mi? Kraldan emir alıyor ve bir sürü kişi emir veriyor. Böyle saçma bir mantık olabilir mi? Emir alıyor musun, veriyor musun? Karar ver. Çok agresifleştim.
<laughs> Evet, çok agresif. Sakin ol.
Sakin kal ya, bir serin kal ya.
Ben tek bir şeye katılıyorum.
O açıdan düşünme.
Köleyi boynunda zincirli insan olarak tabir ediyorsun sen.
Değil mi?
Evet.
Ben de diyorum ki bütün zincirler fiziksel değildir.
Ama işte ben orada tanımın çok yumuşatıldığını ve anlamın kaybolduğunu düşünüyorum.
Anlamın kaybolduğuyla alakalı bir
Ya esnek bir alan
Ya
şey değil.
olabilir
Sebep-sonuç ilişkisi
şöyle bir şey var.
anlamla ilgili.
Ama şöyle bir şey var.
olması lazım ortada.
Mesela e, beyefendi dedi ki emeğinin karşılığını alamayandır.
Hı hı.
Emeğin karşılığı tanımlanır sistemde.
Hı hı.
Eğer kapitalist sistemdeysek örneğin işte asgari ücret belirli bir saat emeğin karşılığıdır.
Hı hı.
Ve emeğinin karşılığını alır, o kadar alır. Karşılığının bu olduğuna inanmıyorsa ya sistem değişir, ya iş değişir, ya birey değişir.
Bu tanım da çok yetersiz diye düşünüyorum.
Ama mecburdur da orada
Sen tatmin olmuyorsun.
Şundan
hani
Yok, olmuyor.
bahsediyorum.
Olmuyorsun.
Ben kendi seçimlerimi
Tanımsız olmuyor.
aslında.
yapabiliyor muyum günün sonunda?
İşte ben de ondan bahsediyorum.
Bunu yapamıyorsam
Ee, herhangi bir demokratik sistemde de seçim size ait değil.
nasıl seçim bana ait değil pardon?
Siz zaten seçilmiş olanın içerisinden seçmece yapıyorsunuz.
Yani bu demokrasiye göre değişebilir.
Manava gittiniz, bir reyon karpuz var.
Hayır, böyle değil bu.
Onların içinden iyisini seçiyorsunuz.
Hayır, böyle değil bu. Yani İsviçre'de bu şekilde işlemiyor bu olay. Doğrudan demokratik sistemlerde ben adayımı kendim öneriyorum. Veya Alman parlamentosunda e, parti içinden bir e, oylama gerçekleşiyor. Bu oylama önünde önüme sunulan dediğin gibi gerçekleşebiliyor.
Tamam.
Ama bu her demokrasi bu şekilde çalışıyor demek değil.
Ve bu yüz ve bu yüzde yüz e, her bireyin kendi seçim hakkını koruyor mu?
Yüzde yüz koruyan bir şey ancak doğrudan demokraside olabilir.
Yüzde yüz. Yüzde yüz korumuyorsa hiç korumasın.
Tamam, doğrudan demokraside koruyor diyorum ben de.
Doğrudan demokrasi nerede var?
İsviçre'de var.
Doğrudan demokrasi İsviçre'de var.
Evet.
İsviçre'de e, seçim pusulasındaki, e, oy pusulasındaki adayların tamamı e, orada oy kullanacak halkın kendi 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 belirlediği mi?
Belirli bir e, sevinil, sevilirliği varsa karakterin. Sallıyorum A kantonundan,
Sevilmek, oy alabilmek için yeterli kriter midir?
hayır değil.
Nasıl oraya girmesini bekliyor? Kimse seçmedi, kendisi girmedi. Nasıl gelecek oraya?
Tamam, ben de diyorum ki yine yüzde yüzü kapsaması mümkün değil.
Yani şöyle bir şey var.
Adam istemiyor olabilir mesela.
Tamam.
Yüzde yüzü kapsaması mümkün değil arkadaşlar. Rüya görmeyin.
Tamam, ben derim ki ben anarşistim. Ben herhangi bir devlet sistemi istemiyorum e, ülkemde. Ben oy vermiyorum.
Tamam, sizi kapsamadı, geçmiş olsun.
E, bu durumda beni kapsamıyor.
Geçmiş olsun.
O, yapacak hiçbir şey yok.
Geçmiş olsun. Sistem patladı.
Önemli olan zaten çoğunluğun
Sistem patladı.
Ya işte seni temsil
e, talebini karşılıyor olması.
Bir kişi, bakın bir kişiyi e, kapsamıyorsa sistem patlar.
edecek bir şey de yok.
Tek adam rejimi herkesi kapsıyor değil mi?
Yani
Tek adam rejimi herkesi kapsamamak için tek adam zaten.
Ha, <laughs> bir kişiyi kapsamıyor.
Toplumun, toplumun,
O zaman sistem kaç kere patladı?
Ya o tek tek adamı neye göre, kime göre seçip getiriyorsun kardeşim ya?
toplumun, bakın arkadaşlar, toplumun dejenere bir kısmından gelebilir, darbe yapabilir.
Nasıl geliyor?
ya senin
Darbe mi yok?
Cebren güç kullanarak bunu elde edebilir.
Diyorsun ki herkesi kapsamıyorsa, herkesi memnun etmiyorsa patlamıştır ve senin dediğin sadece bir kişiyi memnun ediyor.
Hayır, bu demokratik sistem için geçerli. Bakın eğer demokrasi diyorsanız, seçim özgürlüğü diyorsanız, ben önüme geleni seçerim diyorsanız ve ben kendi seçimlerimi yapmak istiyorum diyorsanız geçmiş olsun, demokrasi bunun için yeterli bir sistem değil.
Hı hı.
Demokrasiyi çok yanlış anlamışsın.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Bakın arkadaşım,
Demokrasi istisnasız herkes istediği hayatı, o cennet onu ilahiyatçı anlatsın sana. Bu öyle bir şey değil.
bak demokraside
Ya cennette bile bir emeğin karşılığında gidiyorsun yani. Böyle bir
yani e, her türlü toplumun dejenere bir kısmının yaptığı seçimin
İlahiyatçı ne diyorsun?
Evet, etkileniyor.
sonucunu yaşayacağız.
Öyle gidilmiyor oraya.
Hı hı.
O zaman ben de diyorum ki bu dejenere kısım nasıl geldiği beni ilgilendirmez.
Tamam zaten hı hı. Hı hı.
Monark bir şekilde yönetebilir, dikta yönetimi olabilir. Bu da beni ilgilendirmez. Çünkü zaten tam tersi demokraside yaşandığı zaman da bu da halkı ilgilendirmeli.
E, her noktada değil.
Önünüze konur, önünüze konur, onaylarsınız, bir yere oyunuzu verirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Önünüze konanla yetinirsiniz. Bu böyledir.
Çok basit bir örnek vereceğim.
Çünkü bugün e, bugün bilgi edinme kaynaklarınız dahi nerede olursanız olun egemen gücün elindedir.
Hı hı. Yok, benim değil.
Hayır, öyle.
Ben bağımsız bilgiye erişebildiğimi düşünüyorum.
Hayır, bağımsız bilgi.
Bilgi edinme kaynaklarını say ya.
Bakın, örneğin siyasi noktada bilgi edinmek istiyorsanız edinmek istediğiniz coğrafyada veya dünyanın geri kalanında egemen güçten gelen bir şey vardır ve bunu yapar.
Ee, Tamam say.
Bir propaganda var.
Ben bu bardağı önümde olduğunu görmek için kime muhtacım? Bakıyorum görüyorum. Bizzat benimle alakalı bilgi edindim.
Bardağı getirene muhtaçsın.
Bardağı görüp o bilgi edinmek değil.
Bardağı karıştırmayalım ya.
Bardak oraya gelmeseydi orada olmayacaktı. Bilgi edinmeyle bunun bir alakası yok.
Tam bardak kendi kendine uçarak gelebilir mi güzel kardeşim? Bardağı birinin getirmesi lazım.
Bardak.
Ben bardağın orada olması için birine muhtacım falan demedim. Ben onun bilgisini edinmek için diyorum.
Bardak konusunu geçelim.
Tamam, bardak bak şimdi bardak
Mevzu bardak değil.
Bana bardak getirin, benim örnek vermek için bardağa ihtiyacım var.
Daha daha, daha doğru bir örnek.
Bana bardak <laughs> lazım.
genelde var.
Al.
Şimdi bu bardak.
Görüyor muyum?
Evet.
Evet, ben de görüyorum.
Ben bu bardağı görüyorum, sen bu bardağı görüyorsun. Demek ki bu bardağın burada olduğunu görmek için kimseye muhtaç değiliz.
Hani bilgiyi tek adam veriyor sana.
Kendine muhtaçsın.
Nasıl verdi bu bilgiyi bana?
Sana o veriyor işte.
O ver, ben bilmiyorum.
Sana o veriyor. Bak bir, bardağı görmek için görme duyuna muhtaçsın.
O tek adam mı verdi?
Bilmek, bilmek her zaman muhtaciyetle alakalıdır.
Tek adam mı görme duyusu?
Tek adam o bardağı oraya koydu.
O bardağı oraya koyan o bardağın orada olma olgusunu gerçi benim bilmemle ne alakası var bunun?
Diktatörlüğü legalize ediyorsun şu an.
Güzel kardeşim, bak şimdi.
Şu an diktatörlüğü legalize ediyorsun.
O mu kaldı bir? Bir o onu legalize etmesi mi mevzu?
Diktatör,
Bir o bu adam...
Tabii ki.
diktatörlüğü legalize ediyorsun.
Ya diktatörlüğü ben de savunabilirim ama bu şekilde değil.
Hayır gerçek.
Bu değil o olay yani.
Diktatörlüğü legalize edeceğim. Diktatörlük zaten legal bir şey.
Hayır, hiçbir şey legalize etmiyor.
Nasıl legal?
Mantığı falan yırttı
Gayet legal.
Kime göre legal?
geçirdi adam. Hiçbir şey legalize değil şu an.
Gayet legal.
Hayır gayet legal diyor ya.
Diktatörlük legal bir şey.
Bir dakika nasıl?
Arkadaşlar diktatörlük legal bir şey.
Nasıl legal? Kime göre legal ama?
Herkese göre. Ya bugün herhangi bir yerde diktatör rejimi varsa orada diktatörlük legaldir.
Ee,
Ne legal ne demek? Hadi bak zaten tanım yapmıyoruz tekrar.
Bak bu şunun gibi bir şey. Köşe başında adam torbacılık yapıyor diye torba, torbacılık legal mi oluyor?
Legal nedir?
Hayır, torbacılık izin verildiği takdirde ya da gerçekleş
Ama tek adam kendi izin verdiği için legal oluyor değil mi? Yani torbacı ben torba satmaya izin veriyorum kendine derse.
olabilir. Olabilir.
Sisteme göre.
İsteyen herkes kendine herhangi bir şey legalize edebilir mi?
Kolay gelsin.
Diktatörlük ve tek adam rejimi aynı anlama gelmiyor. Aynı şey değiller.
Evet.
Evet.
Yani diktatörlük sistemi Roma'da başta e, kriz anlarında belirli, yani
Doğru.
Yunan'da değil mi?
senatonun Roma'dan başlıyor benim bildiğim.
Roma'da hatta e, dikte etme orada da var.
Yani evet, bu
Tanım olarak kelime orada var, onu biliyorum.
Roma'da bu arada.
Yunanca'dan geliyor muhtemelen zaten ama bir
Hı hı.
Tam Yunanca'dan geliyor.
kriz anında senato belirli birini atıyor, sorun çözülüyor. Çünkü hızlı dediğin gibi bir karar verme işlemi gerekiyor. Bu kriz ortadan kalktığında diktat e, denilen kişi kendi rızasıyla, bu rıza olsun olmasın aşağıdan gelen bir regüle edici bir baskıyla da olsa bu görevi bırakıp tekrar senatonun arasına geri karışıyor. Diktatörlük doğru uygulandığında fonksiyonel olabilecek bir şey mi? Evet, ama bunu uygulayabilecek bir sistem artık var mı?
İnsan
Bu
Yok.
İnsanda doğal olarak güç istenci vardır.
bu
Gücü ele geçiren kimse kendi rızasıyla bırakmaz.
Ama şu an
Dediğiniz gibi aşağıdan ya bir baskı gelmesi gerekir veya yukarıdan.
Hı hı.
Artık yönünü siz tayin edin. Ama kimse kendi rızasıyla bu gücü bırakmaz.
İşte tek adam dediğimizde ama bu baskıyı sağlayacak bir etken de yok ortada.
Olmaz.
tek adam ne demek bırakamaz ya gücü? Böyle bir durum söz konusu olamaz.
Hayır, al- bir yerden baskı görmüyorsa niye bıraksın?
Yani bu senelik anlık, hayır bu anlık kriz için bir çözüm önerisi olabilir.
Ama ama diktatörlüğün kelime anlamı buradan geliyor.
Ama tamam olabilir.
Tabii ki evet doğru.
Anlık krizde bir hani bir olay anında yönetim şekli olabilir. Anlık ama.
Hı hı.
Ya sen bir devlet, bir sistem, büyük bir kitleyi yönetmen gerekiyor. Daha üst beynin devrede olduğu daha gelişmiş bir hal gerekiyor.
Yani olağanüstü halle aynı şey bu.
Hani hep o diktatörlük anlık kriz halindeki baskıyı uygulayacak bir yapıya bir sistem nasıl dayanabilir ki?
Tamam. Bu üst beyin tayini, bu üst beynin tayinini kim yapacak?
İlla ki bir yerden patlak verir ve o tek adam zihniyeti ayağa kayar diye düşünüyorum.
Mükemmel sistem diye bir şey yoktur. Bakın, mükemmel sistem diye bir şey yoktur.
Mükemmel.
Tamam mı? Demokrasi ne kadar mükemmel değilse tek adam da o kadar mükemmel olmayacak zaten. Ama mevzu şu, tek adam herhangi bir mükemmelliyetçi algıyı Herhangi bir mükemmeliyetçi algıyı karşılamak durumunda değil.
Orta yola gelelim.
Optimum değer diyorsunuz, ortalamaya gelelim diye.
Hı hı.
Optimum da kimseye hitap etmez.
Orta yol. Neden? İş görür yani belli bir oranda iş görebilir.
Etmeyecek. Belli bir alanda iş görmeyecek.
Temel
Bugün bugün optimum değerler en çok sağlık alanında kullanılıyor.
Yani ve
Belirli işte tahlillerde vesaire bir referans değeri var. Ama bugün işte atıyorum e, diyabet hastalığını ele alacak olursak e, bir insana gidip deseniz ki ya bir doktora işte dahiliyeci neyse adı gidip deseniz ki bir insan nasıl diyabet hastası olur der ki kanında işte şu şu değerler şu şu referans değerleri arasındaysa o kişi diyabet hastası pre-diyabet durumunu atlar.
biz o
Prediyabet durumu bizde şekerin sınırı dedikleri durumdur.
şimdi biz şeker sınırına geldik. Sen şekerini oradan yükselt. Tıpkı biz insanoğlunun da ortak değerlerinin yükselmesinin gerektiğini düşündüğün gibi bence.
Ama bunun demokrasideki
Ortak değerler,
problem şudur.
eksikliği
ortak değerler
Böyle bir yani biz
siyasal bilinçle alakalı.
Esas problem
orta seviyede nereye kadar daha biz orta seviyeye gelemedik ki ülkece.
hiç şu an burada hiç kimse nesnel ölçütler ve kriterler kullanmadığı ve kelimelerini tanımlamadığı için anlaşamıyor.
Yani tek adam sisteminde
Ortada ortak anlamlı kavramlar bile yok. O yüzden bir şeylere cevap arıyoruz, bir soru soruyoruz ama herkes soruyu aynı terimlerle farklı anlamlarla soruyor. O yüzden bir cevap da
arkadaşlar,
bence anlayan
bulunamıyor.
arkadaş
anladı.
Öyle bir şey
ben tek adam
Ya
mümkün değil.
olarak
Anlayan anladı ama bu mevzuda sen daha iyi dönersin.
şimdi bu mükemmel olmaması, insanların demokraside kendi
Sen ne diyorsun?
Mesela
seçimlerinin hani hatalı olup olmaması durumu zaten ülkedeki siyasal bilincin eksikliğiyle alakalı bir şey.
Bir dakika.
Bir insan hangi politikaya oy verdiğini bilmiyorsa zaten onun verdiği oyun bir değeri yok ama bu bir bilinçle yapılıyorsa eğer bir faydası dokunur mu insanlara?
Bu bilince ihtiyacın var mı? Ya da o bilinçte kalabiliyor musun dönerken?
enformasyon kaynakları her zaman manipüle edilebilirdir.
Ha?
Hayır, enformasyon kaynağıyla bir
canım nasıl isterse öyle abi.
Nasıl canın nasıl isterse.
alakası yok. Ben A kişisine oy veriyorum diyelim.
Bilirim.
A kişisinin savunduğu şeyler ne?
Şu çocuğu bir konuşturmadılar.
Ee, işte eşcinsel evlilik, kürtaj gibi konuları destekliyor diyelim. Bu senin değerlerine aykırı mı?
Değil. Aykırı.
Kürtaj yapacağım burada.
Aykırı. Ama sen ee, yani kapitalist bir
Dedeme diyor bunu. Ha? Röportaj, kürtaj
Kürtajcı burada.
diyaloğa uyarak
yapıyorsun
O adamla tanıştın mı?
bu insana yine oy verebiliyorsan o enformasyonun çarptırılmasıyla değil, o enformasyonu direkt aramamakla alakalı bir sorun.
Üsküdar'da.
Hayır, enformasyon çarpıtılmasıyla alakalı. Bakın bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, egemen gücün kendisiyle çatışan hiçbir bilgiyi edinemezsiniz.
Hangi egemen güç? O, o dünya
Yani sen
Bir, bir, birinci,
çapında bir...
egemen güçten neyi bahsediyorsun bu arada?
bir,
Ben onu anlamadım.
ya herhangi bir şey olabilir. Bir ülkeyi yöneten dejenere bir grup olabilir.
Tamam.
Bu olabilir. Bir zümre olabilir. O ülkenin ticari işte efendim söyleyeyim bütün bürokrasisini yöneten farklı bir yer olabilir. Bunlar olacak. Bu ülkeler, bütün ülkelerde, bu dünyada her türlü ülkede bu gruplar var. Bu gruplara ters düşemezsiniz.
Peki bu bilgiyi nereden edindin?
Buna da tek adam karar verdi.
Dark Web'ten.
Efendim?
Dark Web'ten edindim
Bak.
Çok güzel, çok güzel.
güzel kardeşim. Güzel kardeşim bak bugün
Her şey internet okuryazarlığı olan biri tarafsız bilgiye ulaşabilir günün sonunda.
Ya tarafsız bilgi diye bir şey yok ki.
ulaşamazsın.
Yani orada da sonuçta bir bilgi kirliliği ve bilginin doğuşuyla
Tarafsız bilgi diye bir şey olmayabilir ama bilgi senin taraflarını
Tarafsız bilgi diye bir şey
gelişen bilgi
kirlemiyorsa.
vardır ama bu gruptaki kimse bu bilgiye ulaşmak için uğraşmıyor.
çeşitliliği, bilgi kirliliği. Burada yok yani.
Çünkü herkes sadece ne hissediyorsa onu ifade etmeye çalışıyor ama kimsenin bilgiyle alıp veremedi.
Kimseyi dinlemediğin için, herkesin lafını böldüğün için kimse zaten o bilgiye ulaşamıyor.
Evet, dedem gözlüğünün üstünden bakıyor, görüyor musun?
Ortada laf yok. Ortada ses var, gürültü var.
Yapıyorsun çünkü.
Kakafoni.
<laughs> Sesi gürültüyü yapıyorsun.
Bu arada tanım yok kelime cümlene de katılıyorum.
Bak.
Mesela Tufan'la benim faiz tanımım farklı. Mesela ben faize tefecilik diyorum.
Benimki Allah'la aynı ama.
Kur'an-ı Kerim'deki.
Bak.
Ben de Allah kelamından bahsediyorum. Ben ona tefecilik diyorum.
Ben dedim bu adam iyi döner dedim yani.
Yok zaten benim fikrim en başında öyleydi.
Mevzu da.
Ben tefecilik diyorum, bu adam faiz diyor. Faiz, faiz o kadar geniş bir kavram ki.
Bu sular çok, bu mevzular çok su kaldırır kardeşler.
Biz mantıklı bir yerinde keseceğiz burayı artık.
Ama aynen. Tek adam ayağını